Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mafyadan kaçış yapacağız. Hem de lüks araçlarla kaçacağız bugün mafyadan. E tabi mafyanın da arabası lüks, süper ve spor bir araba. Lamborghini Huracan'la bizi kovalayacak mafya bugün. Hemen arabalara bakalım. Range Rover var burada arkadaşlar. Yanında B M W M üç görüyorsunuz. Lüks arabalarımızdan yanında Lexus'un L S beş yüz modeli olması lazım. Burada Audi R S altı, Mercedes S altmış üç, A M G ve Bentley Bentayga bizlerle. Arabalarımızın tamamı lüks araçlar. Kahramanlar burada. E tabii ki mafyanın da arabası lüks olması lazım. Lamborghini Huracan'da. O zaman Recep abi hadi ilk sene başlayalım ve kaçış yapacağız bugün arkadaşlar. En sevdiğiniz parkurlardan, serilerden bir tanesi mafyadan kaçış. Ve bugün iyi bir kaçış yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü mafyanın arabası çok güçlü arkadaşlar. E bizim arabalarımız da çok güçlü. Lüks arabalar tamamı. Recep abi zaten biliyorsunuz her zamanki gibi en iyisini yapmaya çalışacak ve kaçacağını düşünüyorum Recep abinin. Recep abi, mafya arkada, yavaş yavaş geri geliyorsun. Tam önlerine geçeceksin abi. Sonra gazlayacağız, kaçacağız arkadaşlar. Mafyadan kaçış bugün lüks arabalarla devam ediyor. Bakalım sizin favori arabanız mafyadan kaçabilecek mi? Göreceğiz ve Recep abi kaçmaya başladı. İlk darbeyi aldı. Allah, çok çok heyecanlı başladı. Mafya ateş ediyor. Bu seride biliyorsunuz mafya sürekli bizi ateş ediyor arkadaşlar. Yollarda bir sürü mafya göreceksiniz ve sürekli bizi tarayacaklar arabamızı. Ve şu an Recep abi kaçıyor, arkadan Lamborghini bir darbe verdi. Allah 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 Allah. Abi çok felaket derecede inanılmaz derecede mafya var. Bakın soldan bizi sokuyor. Orada altı kişilik bir mafya ekibi var. Kenardan geçiyor Recep abi. Çok güzel, çok güzel. Harika bir şekilde şu an için. İnanılmaz bir mafya var arkadaşlar. Çok fazla var ama Recep abi geldi geldi geldi, bir darbe daha geldi Recep abi, sakın aşağı düşme. Aşağı düş. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taklaya gelse biliyorsunuz yakalanmış sayılıyor arkadaşlar. Recep abi hemen yukarıya abi, gözükmeden mafya. Nerede olduğunu göremiyorum şu an ama bizi unuttu, kaybetti diye düşünüyorum. Bak abi yok. Bas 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 abi bas. <laughs> Adam bizi kaybetti. Aşağı düşünce bizi şaşırdı nereye gideceğini ve çok rahat bir kaçış Lexus'tan ve Recep abiden tabii ki. Aslında rahat kaçış demeyelim. Arabanın halini görüyorsunuz. Bayağı bir hasar verdi mafya. Çok fazla vurdu bize ama sonuç olarak kaçmayı başardık. Recep abi her zamanki gibi iyi performansla bitirdi. Şimdi Baldi ile devam ediyoruz. Baldi dostum koş bakalım. Audi R S altı arkadaşlar yine Çok lüks bir araç. Çok hızlı bir araba arkadaşlar. Audi R S altı. Bakalım bugün Baldi kaçabilecek mi? Vallahi merak ediyorum. Sanki kaçamayacak gibi geliyor ama bakacağız, göreceğiz. Mafyadan kaçış lüks arabalarla devam ediyor. Oo, hızlı bir çıkış bu ne abi? Yavaş yavaş ateş ediyorlar. Dikkat et. Ön cam patlattılar. Kaçmaya devam ediyor şu an için Baldi. Lastikler aman abi arkadan geliyorlar. Abi çok hızlı geliyor mafya. Abi ateşin etkisiyle kaput gitti, motordan duman çıkıyor şu an için. Biraz daha hasar alırsak muhtemelen motor patlayacak ve otomatikmen yakalanmış sayılacağız. Dikkat et, aşağı düşme. Allah gene gittik abi. Bu aşağı indiğinizde şöyle bir şey var yalnız. Aşağı indiğinizde mafya sizi kaybediyor arkadaşlar. Bunu yeni anladım. Yeni keşfettik şu an için. Mafya bizi kaybediyor aşağı indiğinizde. Garip orada. Kaybetmedi bu sefer, orada orada orada. Dikkat et. Bas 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 bas. Arkana sakın bakma. Arkana sakın bakma. Kaçacağız çünkü. Sakın bakma. Ve güzel bir kaçış. Ama var ya, tam da orada bekliyordu aslında mafya. Yakalanabilirdi Baldi ama aracımız çok hızlı arkadaşlar. Bizi yakalaması öyle kolay değil. Tabii kendi arabaları da çok hızlı ama bizim arabalarımız da çok hızlı. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Mercedes S altmış üç A M G'yi kullanacak arkadaşlar. Gene çok güçlü, çok hızlı, lüks bir aracımız bugün mafyadan kaçacak. Mafyanın da arabası lüks, dediğim gibi çok hızlı, görüyorsunuz zaten Lamborghini'leri bayağı bir hızlılar. Bakalım Demir Adam bugün kaçabilecek mi? Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Lüks araçların mafyadan kaçışı bayağı bir iyi arkadaşlar. Oo, çok geride kaldı, devam et. Dur bekle tabi. Abi gelmediler. Ne oldu? Mafya bizi unuttuk kovalamayı. Abi nerede kaldı mafya? Abi mafya unuttu, uyudu mu, ne yaptı? Geliyor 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 geliyor. Gördüm, tamam, geliyor geliyor, dikkat et. Dikkat et, geliyor. Lamborghini geliyor, mafya geliyor. Sinirli geliyor, söyleyeyim. Geç çıktı. Çok geç çıktı abi. Yalnız ateş ediyorlar ya, var ya, efsane bir araçta hasar oluyor. İnanılmaz. Bakın lastik, cam falan her taraf patlıyor. Tampon, kaput. Abi arabayı felaket derecede hasar yaptılar. Şu an git abi, git git. O çok geride kaldı. Çok geride kaldı. Tabii bize ateş ediyorlar ya. E bundan e, mafyaya da değiyor arkadaşlar. Mafyaya da ateş ediyorlar. Çünkü biz geçiyoruz. Aynı anda o da geçince ona da çarpıyor. E, ateş ediyor. Ateş etmiş oluyorlar. O da bayağı bir hasar alıyor. Ve bu sayede de rahat bir şekilde kaçabiliyoruz arkadaşlar. Ama çok fazla aşağı düşüyoruz ya. Aşırı derecede. Şimdi buradan nasıl çıkacak? Evet, buradan nasıl çıkacak? İzleyin. Görelim. Evet, iyi, rahat çıktı. Ben bu kadar <laughs> kolay çıkacağını sanmadım. Sanki takılacak gibi geldi ama öyle olmadı. Ve Mercedes S altmış üç A M G'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Recep şey Recep abi diyorum. Demir Adam'ın performansı gerçekten çok güzeldi. Şu ana kadar Lexus L S beş yüz, e, Audi R S altı ve Mercedes S altmış üç mafyadan kaçtı. O zaman beni izleyin arkadaşlar. Bentley Bentayga'yı kullanacağım. Yine çok güzel, çok lüks arabalardan bir tanesi.
Bentley'in performansı her zaman çok iyi oluyor biliyorsunuz. Ee, ben de bugün iyi bir kaçış sergileyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. İzleyin ve görün diyorum. Güzel kaçacağım. Merak etmeyin. Güzel kaçacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tamamdır. Evet tamam, güzel güzel güzel. Bentley Bentayga. Hazır mısınız? İyi kaçayım mı? Kaçacağım, merak etmeyin ve başlıyorum. Bentley Bentayga. Lambo gelme, mafya gelme hemen. Abi çok hızlı geliyorlar. Şuradan bir geçeyim. Ateşe çok fazla değmemem lazım. Arkada kaza yaptılar, gördünüz değil mi? <laughs> Geliyor bir tanesi. Abi bir tanesi hep kaza yapıyor. Diğeri hızlı bir şekilde geliyor. Lamborghini Huracan geliyor şu an için. Mafyanın arabası bugün. Abi ya yolu kesiyor mafyalar. Abi böyle bir şey yok derken bir hasar geldi. Aman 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 abi aman abi kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ateş ediyorlar, şuna bakın. Abi kaput gitti ya, ne yapıyorsun? Abi mafya bak, hepsi aynı anda ateş ediyor. altı tane mafya. Ve Lambo orada kaldı resmen. Bizim arabamızın da sol arka lastiği patladı. Motorda hasar var, gidemiyorum abi artık. Vallahi gidemiyorum. Artık Lambo da geliyor, o da çarptı. Abi böyle bir şey yok. Bizim çarptığımız yere çarpıyor. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Aynı noktaya çarpıyor. Şu an için lastik patladı arabamızın ama kaçmaya devam ediyorum. Uçuştan sonra zaten artık yakalasa bir şey fayda etmiyor. Buradan uçmanız lazım arkadaşlar. Şimdi olay bu kadar basit. Ama tabi motorda ciddi bir hasar var. Lamborghini Huracan çok yakalamaya çalıştı. Fakat Bentley Bentayga ile iyi kaçtım arkadaşlar. Ve motorda da bayağı bir hasar var. Duman çıkıyor gördüğünüz gibi ve lastik de patladı. Ama sonuç olarak kaçmayı başardım. O zaman şimdi devam edelim arkadaşlar. Karşınızda kaptan var. Kaptanın arabası B M W M üç arkadaşlar. M üçün Touring denilen yani Station Wagon versiyonu. Daha önce hiç getirdiğimi hatırlamıyorum. Çok güzel gözüküyor gerçekten M üç Touring. Ee, en yeni hali M üçün, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok hızlı, lüks bir spor araba diyebiliriz aslında. Çok hızlı gerçekten. Bakalım bugün e, kaptanın performansı mafya karşı nasıl olacak? Merakla bekliyorum arkadaşlar. Gel geri abi. Tamam. O, böyle kal. Tamam, güzel. Hazır mısınız? Mafyadan kaçış. Kaptanla devam ediyor. B M W M üç ile kaçıyor kaptan şu an için. Mafya ateş ediyor. Aman aman ateşten korun. Abi gene gitti o. Saçma sapan çarptı diğer mafya. Öbürü bizi kovalamaya bırakmıyor abi. Öbürü her türlü kovalıyor bizi Lamborghini Huracan'la. Ateş, aman abi aman abi geliyor geliyor geliyor. Bir darbe geldi. Dikkat et. Abi taklaya gelirsen yakalanmış sayılırız. Abi yapma bunu ya. Geldi bile. Abi yapma bunu kaptan ya. Abi niye takla atıyorsun? Niye vurdurmasına müsaade ediyorsun? Maalesef yakalandı arkadaşlar. Mafyadan kaçış B M W M üç için çok kötü oldu gördüğünüz gibi. Kaptan yakalandı.
Batman'le devam ediyoruz ya. Abi M üç'te yakalanmasın ya. M üç çok iyiydi arkadaşlar. Yakalanmasın M üç ya. Gerçekten sıkıntı. Yani M üçün yakalanmaması gerekiyordu arkadaşlar. Yakalanmaması gerekiyordu. Maalesef kaptan yakalandı ve Range Rover ile devam ediyoruz. Batman'in performansını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz tabi. Yani iyi mi olur kötü mü olur beraber bakacağız. Batman'i izleyeceğiz. Range Rover'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Ve çıkış başladı. Bu arada bu yeni Range Rover, haberiniz olsun. En yeni hali. iki bin yirmi iki model arkadaşlar. Geliyor. Oho Allah. Abi bu nasıl bir vuruş böyle, kocaman dev gibi arabayı. Lambo geldi. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Range Rover'ı ne yapıyor? Üstüne çıktı, altına girdi. Gördünüz değil mi? Abi bu Huracan ne böyle? Kaç abi, Batman geri gitme. Abi yakalanmaman lazım. Abi tamponu uçurdun ya. Kaç geliyor. <laughs> Çok fena oynuyor ya. Abi oynama adamla, git. Git, yakalanacaksın. Abi yakalanacaksın. Araba düzeldi. Düzeldi. Düzelmesi yakalanmış sayılacaktı. Abi ne yapıyorsun? Bas git ya. Bas git Batman ya. Abi kaput da gitti. Motordan duman çıkıyor. Gördünüz değil mi? Huracan delirdi resmen. Abi nasıl bir şey bu araba böyle? Kocaman Range Rover'ı devirdi resmen ya. İnanılmaz bir güç var Huracan'da arkadaşlar ama Range Rover'da çok güçlü. Kaçmaya devam ediyor. Bir türlü gene aşağı düşecek. Aman abi, aman abi, gelemiyor, gelemiyor. Bas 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 bas. O kaybetti gene, kaybetti gene. Bas abi, bas abi, bas abi. Abi böyle bir şey yok. Lamborghini Huracan gerçekten çok hızlı ve çok güçlü bir araba ama Range Rover ondan kaçmasını bildi arkadaşlar. Güzel bir, çok eğlenceli ve çok çekişmeli bir kaçış izledik ve gördüğünüz gibi toplamda beş araba bugün mafyadan kaçmayı başardı. Mafya geliyor bile. Abi konuşmaya gerek kalmadan mafya yardırmış geliyor. Mafya, Allah, mafya ne yapıyor? <laughs> Mafya da aşağı düştü. Abi burası bir tuhaf ya. Vallahi sihirli midir nedir? Aşağı düşüyor herkes. Ve mafya geldi. Mafya bugün toplamda beş arabayı yakalayamadı arkadaşlar. Sadece B M W M üç ile kaptanı yakaladı mafya. Performansın bayağı düşmüş. E tabi uzun zamandır kovalamayınca da performans düşüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve toplam beş araba kaçtı. Umarım favori arabanız bu beşinden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.